Güneşli bir Ürgüp gününden herkese selamlar. Ajva Kapadokya'dan, Zeferan Kapadokya'dan herkese selamlar. Bugün dashi soslu tavuk yapıyoruz. Tavuğumuzun butlarını bu şekilde açıyoruz. Tavukta kıkırdak kalmamasına dikkat ediyoruz. Bu parçasını aldık kemiğin. Bu şekilde çizikler atıyoruz. Sosumuzu iyi çeksin diye. Ve kemiğimizi iyice sıyırıyoruz. Taze zencefilimizi soyduk. Şimdi taze zencefilimizi ince ince doğrayacağız ve ezeceğiz. Şimdi havanımıza tane kişniş koyacağız. Zencefille beraber döveceğiz. Bir ölçü soya sos, üç ya da dört ölçü taze sıkılmış portakal suyu. Bunun miktarını soya sosun tuzluluk oranı belirler. Atıyoruz ve içerisine dövmüş olduğumuz tane kişnişi ve taze zencefili püresini salıyoruz. Sonra iyice karıştırıyoruz. Tavuk budunu sosumuzun içine yatırıyoruz. Mümkünse bir gece bu sosun içinde kalsın. Burada dikkatli olmanız gereken nokta tuzluluk oranı. Hiçbir şekilde tuz kullanmıyoruz. Soya sosun sadece kendi tuzu. Portakal suyunu iyi ayarlamanız lazım. Şimdi tavuğumuz altı ila sekiz saat sosta yatacak. Biz şimdi mutfağımıza gidiyoruz. Kestaneli humus ve lahana breze yapacağız garnitür olarak. Onları hazırlamak için mutfağımıza geçelim. Akşamdan ıslamış olduğumuz nohutlarımızı çubuk tarçın ve Aydın'dan gelen kestanemizle beraber haşlıyoruz. Evet, tavuğumuz marinasyonda beklerken humusumuzu yapıyoruz. Nohutumuzu ilave ettik, kabukları alınmış nohutumuzu. Haşlanmış kestanemizi koyuyoruz. Nohutla beraber haşlanan kestanemizi. Limon suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz tahin ilave edeceğim. Ve süzme yoğurt. Bunu yoğurup daha sonra makineye göndereceğim. Makinede çekilecek.
Şimdi diğer tarafta lahana brezemizi hazırlıyoruz. Biraz tereyağında önceden doğradığımız kırmızı lahanaları kavuruyoruz. Kavurmayı hızlandırmak için birazcık üzüm ve limon sirkesi karışımından ilave ediyorum. Altını kısıp biraz kapağını kapatıyorum. Evet, lahanalarımız söndü. Tavanın da hafiften dibine yapışmaya başladı. Şimdi elmalarımı ilave ediyorum. Lahanamız olmaya yakın birazcık bal ilave ediyoruz. Armutumuzu soyduk. Limonlu suda bekletmiştik. Şimdi içerisine kestaneli humusumuzu dolduruyoruz. Üzerine pekmez döküp önceden yüz seksen derecede ısıtmış olduğumuz fırında on dakika pişireceğiz. Evet, ısınan tavamızda tavuğumuzu mühürlüyoruz. Biraz tereyağı ve dashi sosla fırına atıyoruz bir on beş dakika. yüz seksen derece fırında on beş dakika.